Hep ne deyip durduk burada? Komedi dizisi yok, hep dram, hep acı.
Yeter ya Rab yeter.
Ya işte Allah'ın sopası yok. Yine bir psikiyatrist evreninden acı pornosu yapacağız derken yanlışlıkla Türkiye'nin gelmiş geçmiş en komik dizisini yapmışlar.
İzle gör!
Hani kötü olan bir şey sürekli başınıza gelir de bir süre sonra komik gelmeye başlar ya. Yeni gelen her verginin bize komik gelmesi gibi. Ama işte bu öyle değil. Vallahi komik.
Çocuğa anlatır gibi anlatıyoruz ya.
Durun ben hemen anlatayım çünkü dayanamayacağım. Sahipsizler. Dizimiz ormanın ortasında bir kulübede çok mutlu olan bir aileyle başlıyor. Ama nasıl mutluluk var ya, böyle vıcık vıcık. Şirinler kasabası bunların yanında Şirin Evler metrobüs durağı gibi kalır. Öyle bir mutluluk. Garibim oyuncular da artık dram dizilerinde oynamaktan mutlu olmayı unutmuşlar. Bakın nasıl mutlu oluyorlar. Tabii maymundan geldiğimiz çok tartışmalı ama dizilerin oyuncuları maymun ettiği kesin.
Maymun savaşı!
Ya da yönetmene mutluluğu tarif et demişler. O da ne yapsın? En son hayvanat bahçesinde görmüş. Bir dakika ya, bu çocuk bir önceki dizisinde de fakir değil miydi? Hatta Kardeşlerim dizisinde de oynamıştı.
Kardeşlerin için her şeyi yapacaksın, tamam.
Ha yok, bu çocuk başka dizinin fakiriydi. O sizin dediğiniz çocuk öbür dizinin fakiri. Evet, o dediğinizin de bir sürü kardeşi vardı ve hatta anaları babaları ölmüştü. E şimdi bunların da anası babası ölmesin mi? Zaten şu mutluluktan belli az sonra bir şey olacağı. Şimdi bakınız, bu ailemizin anası. Bu anamızın evlenmeden önce benim olacaksın diyen şöyle bir takıntısı var.
Şuncacıkken sen benimsin demedin mi?
Ama kadın başkasıyla birlikte olduğu için adam kendisine intro müziği yapmış, gelirken onu çalıyor. Herkes de o intronun bitmesini bekleyip öyle lafa giriyor. Tabii işte bunları izleyen izleyicinin ortalama IQ'su 24 olarak hesaplandığı için kötünün kötü olduğunu anlamaları adına böyle şeyler yapılıyor.
Bala! Bala iyi misin? Bala!
Ve işte bu adamla birlikte dizinin tek komik olmayan, hatta RTÜK tarafından ceza almasını sağlayan sahneler geliyor. İşte tam da bu konuyla ilgili videonun sonunda bir uyandırma servisi açacağım. Ama bu hem sizi hem de RTÜK'ü uyandırma servisi olacak. Tabii uyanmak isteyene.
Sen mi çözeceksin artist? Ha?
İşte bu kadın bu iğrenç sahneden sonra bu kıza hamile kalıyor ve adamla kadın da bu kendinden müzikli adamdan kaçıp bu orman evini yapıp üstüne de orman tavşanı gibi ürüyorlar.
Aman çok dikkatli olun, olur mu?
Olur olur tamam.
Ama bu adam öyle kudretli, öyle güçlü bir adammış ki nereye gidersek gidelim bizi bulabilirler diye kalabalık bir ortamda insanların arasında daha rahat saklanmak yerine ormanın ortasına kaçak yapı yapıp etrafını da ince, görünmeyen tellerle çevirmişler. Eğer telleri biri değerse evin içinde ziller çalıyormuş. Onlar da sığınağa koşuyorlarmış. Kardeş bunlar zombi mi?
The Walking Dead'de insanların zombiden korunduğu yöntemle bunlar da sapıktan korunuyorlar. Peki diyelim bu ormanda hayvan yok. Ya da var ama kedisi, köpeği, domuzu, tilkisi, ayısı her o ipe takıldığında koşup sığınağa saklanacak kadar bu adamlardan korkuyorsunuz. Ve kurban olduğum o zaman niye bağırıyorsunuz?
İyi ki doğdun Azize. Mutlu yıllar sana.
Ve ailenin bu ufak oğlan da bakıyor, yok ya yeterince bağırmıyoruz biz deyip vites yükseltiyor.
Üzülmesin, ağlamasın.
Yok ya böyle olmaz, biz malız diye oraya bir tane bayrak dikin böyle. Hatta bir uçağın arkasına branda asın. Biz malız ve aşağıdayız diyerek oradan üstünüzden geçsin ya. Bu neymiş ya?
Mal mısın sen?
Hatta demişler biz bu kadar bağırıyoruz ama yine de uzaklardan sesimiz duyulmazsa diye bir de kule dikip kulenin üzerine de ışık koymuşlar. Ama kaçtıkları adam bunları nasıl buluyor biliyor musunuz? Aynı zamanda evin ortanca kızının da sevgilisi olan ormanın çobanı, sen kızı takip et, evin yerini öğren. Sonra bu adamlar da bu oğlanı bulup döv, o da bunlara aha bu aile burada yaşıyor de.
Niye sürekli saklanıyorsunuz?
Adamlar da tabii ipe takılınca ziller ötüyor ve çocuklar sığınağa girince bunların hem anası hem babası bu intro adam tarafından öldürülüyor. Bu zibidi oğlan da kedi yavrusu gibi içeri kaçtıktan sonra dayılanacağı tutuyor ve dışarı çıkarken bam güm kapıyı vurduğu için adamlardan biri geliyor ve adamın kafasına bir tane vurunca adam da bayılıyor. Şimdi bu ayrıntıyı niye anlattığımı az sonra anlayacaksınız. Şimdi bunların bir de ormandan kaçarken parası düşüyor. Ama neyse ki bunlar ormandan çıkana kadar öğlen güneşine renk filtresi atıp bize sabahın körü diye kakaladıkları anda jandarma da karşılarına çıkıyor ve kurtuluyorlar artık, değil mi? Değil mi? Aa, ama hiç öyle acıklı olmaz ki. O yüzden de bu çocuklar bu adamın kafasına vurdukları için polise ya da jandarmaya gitmeyip tam tersine kaçıyorlar desem. Ha işte polise gidersek Cemo'yu bizden alırlar diyorlar.
Polise gidersek Cemo'yu bizden alırlar.
Ya ne diyorum? Bunlar sahipsiz değil. Bunlar beyinsiz. Lan oğlum ananızı babanızı öldürmüşler. Yanınızda enik kadar iki tane çocuk var. Drama olsun acı, daha çok acı diyerek Isparta'da bir kamyonun arkasına binip İstanbul'a gidiyorlar.
Ağlayın, ağlayın dökün içinizi.
Ay ne olacak bu çocukların hali?
Dertleri bitmiyor ki.
Senarist diyor ki yok ya bu çok konforlu oldu. Tam İstanbul'a girdikleri an İstanbul il sınırında, bakın tekrar ediyorum, İstanbul il sınırında bunları polis durduruyor ve anası babası öldürülmüş bu çocuklar polisten kaçtıkları için kamyondan aşağı atlayıp başlıyorlar kaçmaya. Ve bu fakirlik öyle bir fakirlik ki İstanbul'un girişinden Nişantaşı'na kadar çıplak ayakla yürüyorlar. Hadi ayakkabıyı geçtim. Milli atlet olsanız, hiç durmadan yürüseniz bile 12 saatte yürüyemeyeceğiniz, hatta ortadan deniz geçtiği için isteseniz de yürüyemeyeceğiniz yolu bunlar. İşte 6 kişi köprünün üzerinden baltalar elimizde, beynimiz deremizde, biz gideriz Nişantaşı. <laughs> Ve daha sonra ne diyorlar biliyor musunuz?
Aa, denize bakın. Ben hiç deniz görmedim. Hadi yakından bakalım ne olur.
Ha işte Murat bak yakalandın, sen de saçmaladın. Demek ki çocuklar Avrasya Tüneli'nden geçmişler. Ve sizi hiç yumuşatmayacağım. Bu kadar geri zekalı yerine koyan bir diziyi sırf sahnesi varmış oğlum diyerek izleyen total izleyici kitlesi şu ülkenin beyninde çıkan bir kitle gibi, yemin ediyorum. Hani aldırsan aldıramıyorsun da.
Yemin ediyorum beni bezdirdiniz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Peki bu çocuklar Nişantaşı'na niye gidiyorlar biliyor musunuz? Meğer bunların babası bir adama ürettikleri balları gönderiyormuş. İşte bu çocuklar da Fatih'te oturan adamı Nişantaşı'nda aramaya gidiyorlar. Oradan oraya giderlerken de ortalama 2 günde yürüyecekleri yolu 2 dakikada yürüdükleri için karınları acıkıyor. Ama kızın doğum gününde annesi tarafından hediye edilen bu kallavi bileziği satmak akıllarına bile gelmediği için oğlan bir dönercinin sokak kedilerinin önüne koyduğu artıkları alıp kardeşlerine yediriyor.
Kardeşlerin için her şeyi yapacaksın, tamam.
Nasıl dizi? Güldür güldür skeci gibi değil mi? Ha, skeci artık. Bir dakika Murat, sen kızın kolunda altın bilezik mi var dedin? Evet. Isparta'dan kamyon kasasında portakal kasası kadar küçük kardeşleriyle pijamalarla gelen, Gebze'den Nişantaşı'na çıplak ayakla yürüyen, daha da yürüyebilmek için pet şişeden terlik yapan, giysi kumbarasından giyinip açlıktan sokak kedilerine koyulan artıkları yiyen bu kardeşlerin en büyüğünün kolunda altın bilezik var. Ha o şeydir Murat, şimdi aile yadigarı annesinden hatıra falan diye hani satmadıysa demek. Vallahi ben de öyle zannettim ama değil kuzum. Vallahi değil. Babaları süzme bal yapacağım derken çocukları süzme mal olmuş. Bunlar bir de o altın bilezikle surların dibinde yatarlarken adamın birisi kızın kolundaki bileziği görüyor.
Çöplükten elmas çıktı lan, iyi mi?
Diyor ki ben size ev vereyim, siz de bana o bileziği verin. Kız da diyor ki tamam, hiçbir şey kardeşlerimden önemli değil. Buyurun.
Hiçbir şey sizden daha önemli değil.
Ya anam babam, madem öyleydi. He? Madem öyleydi. Ay, <laughs> ah. Bana dil altı verin, bana bir şey verin. Yok bana vazgeçtim, bana fitil verin. Tabii buradan almayayım artık. Bana fitil verin. Çünkü ateşim çıktı. Aa. İnsanlar işte bu yüzden soruyorlar bana. Bu dizileri gerçekten izliyor musun diye. Her gittiğim yerde aynı soru. Çünkü gerçekten bir insan bunlara katlanamaz diye düşünüyorlar. Ya da en azından vakit ayıramaz diye. Ne yapayım, ben de hayatımın her alanında dizi izliyorum. Hatta bir arkadaşımla buluşup sohbet ediyorken bile sohbetin müthiş sardığı anda telefonu açıp koyuyorum masaya. Ama katlanabilir ekranlı yeni telefonum Samsung Galaxy Z Fold 6'nın cidden tam bana göre olan ve çok işime yarayan tasarımı sayesinde ekranın bir kısmını izleme, diğer kısmını da diziyi izlerken anlamadığım bir yer olursa geri ya da ileri sardırabileceğim kontrol paneli olarak kullanabiliyorum. Tabi dizilerde o kadar çok saçmalık oluyor ki bir yandan izlemem, bir yandan da hangi dakikada hangi saçmalık oldu onu yazmam gerekli. İşte bu esnada da Galaxy Z Fold 6'mın çoklu ekranı sayesinde bir tarafı YouTube, bir tarafı da not alma ekranı olarak kullanabiliyorum. İstediğim uygulamayla istersen böyle, istersem de böyle.
Artık töreli diziler bende bağımlılık yaptığından eğer konak görmezsem kendimi kötü hissettiğim için arada Galaxy AI'ın Sketch to Image özelliğini açıp konak resmi çiziyorum. Basit bir konak çizimin bile aha işte böyle sanat eserine dönüşüyor. Tabii bir insanım aynı zamanda, bu dizileri izlerken arada bir gözümüz yaşarabiliyor da. O yüzden eğer arkamda gereksiz bir şey unutursam onu da yine bugüne kadar çok işime yarayan Galaxy AI'ın foto asistanıyla cidden hızlı ve çok da kolay bir şekilde kaldırabiliyorum. Bakın nasıl oldu? Orada sanki hiç var olmamış gibi. Sonra dizi izlerken yine içim şişiyor ve tabii ki böyle bir ekranı oyun oynamak için de değerlendiriyorum. Bir yandan da dediğim gibi içerik üreticisiyiz. Bazen yabancı sponsorlarla da konuşuyoruz. Ama Galaxy AI'ın yepyeni hem de Türkçe olan özelliği canlı çeviri sayesinde ben Türkçe, karşı tarafta yabancı dil konuşuyor olsak da anlaşabiliyoruz. Şimdi benim başka bir sponsorluk çekimim var da sizinle önümüzdeki hafta görüşsek olur mu?
Now I have another sponsorship shot of me and would I meet you next week?
Yes, of course. No problem at all. We can meet next week.
Siz de Galaxy Z Fold 6 ve Galaxy AI'ya gelen Türkçe dil desteği ile ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz Galaxy AI sayfasına giden linki videonun açıklama kısmına bırakıyor ve hayatımı bu kadar kolaylaştırdığı için videonun sponsoru Samsung'a da teşekkür ediyorum. Bu arada az önce konak dedim ya, belki şey demişsinizdir bu diziyle konak ne alaka diye. Peki ben size bu dizide de hanım ağa var desem? <laughs> Artık onları geçtim, siz utanırsınız değil mi? Yok anam, kimse utanmıyor da.
Alnımıza çaldığın bu kara leke var ya.
Ama bu hanım ağa torununu bulamadığı için konağından kovulmuş. O yüzden de broşu yok.
Kendi konağıma torunumla döneceğim ben.
Ne olursa olsun bana torunumu getireceksin diyerek introsuyla birlikte doğurduğu oğluna gider yapıyor.
Sus! Yeter, sus artık!
Neyse işte bir akşam camide kalıp en küçük kızın cami hoparlörlerinden şarkı söylemesinden sonra...
Üzülmesin, ağlamasın.
Bak o kadar saçmalık anlattım ki bu mantıklı kaldı. İşte daha sonra bunlara verilen evin sahipleri geliyor ve İstanbul tabii taşı toprağı cani. Çıkın ulan buradan derken bunları bu yakışıklı oğlan bulmuyor mu?
İnsan değil buradaki insanlar ya.
Alıyor bunları evin bodrumuna koyuyor. Siz burada kalın, ben de sizin bileziğinizi bulacağım diye.
Sahipsiz mi bunlar?
Evet anne, sahipsizler.
Ha işte dizide o kadar çok acı var ki diziyi yazanların da beyni uyuşmuş, zengin oğlan koymayı unutmuşlar. Ve bu bodrum katında da küçük kızın üstüne lağım suyu damlamıyor mu? Damladığı anda da kız hasta olmuyor mu?
Abla, abla balım.
Kurban olduğum. Ne yapıyor üst katta oturanlar? Siyanür mü
Damlıyor abi. Damlıyor, kafana damlayacak o. Tamam, özür dilerim, özür dilerim abla.
diyorsunuz ama senaristin klavye karakterleri Gebze'den Nişantaşı'na yürüttükten sonra artık yalama olmuş. Çocuk tam iyileşiyor. Hop yukarıdakilerden biri yine bırakıyor. Çocuk şak yine anında hastalanıyor. Ve ertesi gün iyileşiyor. Ama sen bu iki küçümen burası kokuyor diyerek binadan çık. Küçük oğlan yaşıtlarıyla top oynarken sen küçük kızla gece kafasına damlayan s***ın etkisiyle mavi bir kelebek görmeye başla.
Ne?
Sen misin? Babam da orada mı?
Ya ben size ne diyorum? Bak Prens'in komedisi bu dizininkinin getir götürünü yapar. Ve kız o mavi kelebeği takip ederken mahallenin delisi de kızı alıp kaçmıyor mu? Kızı alıp evine götürmüyor mu?
Evimize geldik. Allah!
Kız da düşünüyor ben buradan nasıl kurtulurum diye ve aklına babasının ormanda eğer kaybolursanız ateş yakın demesi geliyor ve kız evi ateşe veriyor. Ama az önce kokusundan etkilenen küçük kız dumandan etkilenmediği gibi bu muhteşem görsel efekt şöleniyle yanan evi gören kardeşleri de diyor ki aha kardeşimiz burada. Ve asla itfaiyenin çağrılmadığı, herkesin sadece hele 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 diye bağırdığı sahnede binaya müzmin fakir oyuncumuz giriyor ama küçük kızı daha az fakir olan oğlan kurtarıyor. Ama o da dumandan kurtardığı kızı havasızlıktan boğmak için suratını battaniyeyle kapatıyor ama kızın daha çekeceği var ha, daha nereye öyle? Oo, senarist diyor ki daha altısının da suratına bütün apartman bırakacak.
Yeterince derdimiz var bizim.
Ya yazık ya. Şu Sabiye Sübyan'a yazık. Peki diğer oğlan? Ha onu içeride unutuyorlar.
Cemo. Cemo nerede?
Tam ana bizim bir kardeşimiz daha vardı ya dediklerinde oğlan içeriden pantolonu yanarak geliyor.
Yanık melhemi getirdim sür.
Bu kadar anlattığım şeyden sonra dizinin en mantıklı sahnesi ne biliyor musunuz? Mahalle yanarken saçını tarayan bu karakter.
Ne yani, ne yangın mı var, ne oluyor?
He evet. Nerede? Mantıklı sahne nerede? İşte dedim ya, mahalle yanarken karakterin saçını taraması.
Abi. Abi.
Ne yapıyorsun lan şeytan?
Dizide her şeyi Kemal Sunal'ın oynadığı Hanzo karakterini anlatır gibi anlatıyorlar.
Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu? Hayır. Olabilir.
Bu karakterin karakterini anlamamız için mahallede yangın varken saç taratmışlar.
Hadi sana çıkalım da takayım.
Bravo. Bak aklınız ne güzel çalışıyor değil mi oralara? <laughs> Madem tam o karakterden bahsettik. Şimdi kendisi bu oğlanın sürekli erkeklerle kapısı açık dükkanda fikfikleştiği için abisinden dayak yiyen halası. İşte bu ablamız da iş bulabilmek için bunun yanına gidiyor. Tabi bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. O da bu kızı temizlikçi olarak bir eskortun evine gönderiyor. Oo, oralara kadar geldik mi ya?
Sen ne iş yapıyordun?
Ben evden çalışıyorum.
İşte malum bir eve gönderiyor ve o eve de akşamına bu oğlanın babası geliyor.
Namus bizim için çok önemli. Bunu en iyi sen bilirsin.
O esnada da bu kızın yakışıklı komşusu gelip karakterimizi kurtarmıyor mu?
Oğlum sen ne yırtık dondan çıkar gibi geldin?
Tamam. Böyle telefonda Candy Crush'ta şeker birleştirir gibi karakterleri birleştirmeye başladık değil mi? Tamam ya durun o zaman biraz daha birleştirelim şekerleri. Bu sümüklü olan kedilerin yemeğini alırken bu kız oradan geçiyor. Bu kız zorbalığa uğrarken bu oğlan da oradan geçiyor. Bunlar simitçiyle kavga ederlerken bu oğlan, evden kovulurken bu oğlan oradan, bu oğlan dayak yerken bu kızın hoşuna gitsin diye bu oğlan da oradan geçiyor. Oh tabii ya böyle İçi kadar mutluluk yeter. Yani onun oradan onun oradan geçtiğine bakmayın. Aslında 2,5 saat boyunca sizinle dalga geçiliyor. Aynen şu sahneleri gösterip sonra da oraya buraya kadına şiddete hayır afişleri asarlarken de yaptıkları gibi.
Geri zekalı beceriksiz karı.
Yemin ediyorum bundan daha mantıklı ve hatta daha iyi TikTok videoları gördüm. Ama daha da önemlisi ben büyük resmi gördüm. Şimdi buraya sakladığım en önemli kısmı iyi dinleyin. Sevgili RTÜK, burayı sen de çok iyi dinle. Çok alengirli bir cümle de kullanmayacağım. Gayet dümdüz bir şekilde söylüyorum. Kullanılıyorsun RTÜK. Kullanılıyorsun. Çünkü Radyo ve Televizyon Üst Kurulu kısaltması olan RTÜK'ün açılımı şu anda reytingi tasarruflu üreten kurum anlamında, kimsenin haberi yok. Verilen cezalar o kadar yetersiz ki diziler sizin vereceğiniz cezaları da hesap edip önceden bütçeye katıyorlar. Alın size kanlı ve canlı örneği. Bu dizinin yayınlandığı ilk bölümde bu kadına edildi. Bir de üstüne şu sahnelerle öldürüldü. Peki dizinin bu ilk bölümü totalde kaçıncıydı? 11. İkinci bölümü anca 8. Ve daha sonra RTÜK bu sahnelerden dolayı diziye yayın durdurma ve %3 para cezası verdi. Peki bu cezadan hemen sonra yayınlanan bölüm sizce kaçıncı oldu? Üçüncü. Beni RTÜK'ten de aklı başında olan birilerinin izlediğini tahmin ediyorum. Bir oturup biz ne yapıyoruz diyebilecek ya da diyebilen yerleri hala diyebilen. Tabii şimdi söylediklerimi yanlış anlayanlar da olacaktır. Hani %3 ceza yetmez, daha fazla verilsin, daha fazla para cezası dediğimi zannedenler olabilir. Ki evet %3'ten ceza olmaz. Ancak komisyon olur. Ama dediğim şey şu, bunu cezayla çözemezsiniz. Başka bir çare bulun demek. Bak total izleyicisi hala boş gözlerle ekrana bakıyor ha şu anda. Bu adam ne demek istedi acaba diye. Şimdi diyorum ki adamlar RTÜK'ten ceza alacaklarının haberiyle daha fazla reyting yapıp akşamına da... Kime ne anlatıyorum ya? Kapat baba, kapat ya.